Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Çalışma hayatında en çok merak edilen konulardan biri işten ayrılma sürecinde hangi hakların geçerli olduğudur. Özellikle kendi isteğiyle işten ayrılan çalışanların tazminat haklarına dair birçok kafa karışıklığı yaşanıyor. Peki istifa eden işçi kıdem tazminatı alabilir mi?
İstifa edip kıdem tazminatı almak mümkündür. Ama bunun tabii ki bazı şartları vardır. İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesine göre işçi tarafından haklı sebeple iş sözleşmesi feshedilirse bu durumda işçi kıdem tazminatına hak kazanabilir. Ee, bu haklı sebeplerden örnek olarak birkaç tanesini şöyle belirtebiliriz. İş yerindeki iş sağlığı, işçi sağlığı güvenliğini tehlikeye düşürecek bir olayın ya da bir hastalığın olması ya da işçiye mobbing uygulanması, bu takım sebepler varsa işçi sözleşmesini feshetse de yani istifa etse de kıdem tazminatı almaya hak kazanabilir. Uygulamada en çok haklı fesih sebebi işçi yönünden en çok haklı fesih sebeplerinden birisi maaşının gününde alınmaması, sürekli geç maaşının alınması veya maaşın bir kısmının elden bir kısmının resmi olarak alınması da işçi yönünden haklı bir fesih sebebi sayılıp işçiye istifa etse dahi kıdem tazminatı almaya hak kazanmasına neden olmaktadır.
Her çalışan belirli bir süre çalışmak üzere sözleşme yapar. Ancak bu sürenin üzerinde yapılan çalışmaların karşılığını almak da yasal bir haktır.
İş kanununa göre haftalık çalışma saati kırk beş saat olup kırk beş saatin üzerindeki çalışma fazla süreli çalışma olarak adlandırılır ve işçiye normal çalışma ücreti olan ücretin bir saatlik kısmının brüt ücretinin yüzde elli fazlası fazla mesai ücreti olarak ödenir. Bayram, e, gibi dini tatil veya resmi tatil günlerinde çalışılması halinde ise bu halde de brüt ücretin iki katı ücret olarak işçiye fazla mesai ücreti ödenmelidir. İş yerinin ve işçilerin sürekli kamerayla işveren tarafından izlenmesi özel hayatın gizliliğine müdahale sayılır ve hukuka aykırıdır. İş yerinin ve işin güvenliği yönünden kamerayla izlenmesi hukuka uygundur. Bu konuda da işveren tarafından işçilerden buna ilişkin muvaffakat alınmalıdır. İş yerinde yalnızca sözlü ve sesli olarak iş yerinde kayıt altına alındığına dair bir yazı bulunması da bunu tek başına hukuka uygun hale getirmez.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.